Ne? Ne? Spiderman mi? Türk Spiderman mi? Türk Ronaldo mu? 2 numara mı? Allah bana göre burada çok basit. Alacağım topu atacağım. <clears throat> Kafana yok. Kadar kolaysa. Ben atarım. Sıkıntı yok. Spider kaleye geç. Ben bunu tutarım. Aman. Kale değiştiriyor. Herhalde yanlış bir şey oldu. Aynen aynen. Bak bu sefer ben atacağım. Sırasından çekil. Bana. Gol! Gol! Gol adamsın. Az önce adam değildin diyordun. Hak etti. Hak etti. Sıradaki oyuncu. Sıradaki. Ben geldim. Allah sen de karşı tarafa gittin. Sıradaki oyuncu. Sıradaki oyuncu. Ben de karşı tarafa geçiyorum. Hak etmiştiniz ama vazgeçtim. Ronaldo kaleye geç. Ronaldo kaleye geçince ona olan. Ben niye kaleciyim oğlum? Tamam alıyorum topu. Sü! Hangi suyu ne ya? Messi nerede? O top nasıl oraya geldi? What? Of! Küfür edemiyor mu? Personal kalıyor Spider ben kaleciyim. Oh, tuttum tuttum. Mark Günok ben. Sıradaki oyuncu. Sıradaki oyuncu eklenemiyor. Lütfen tekrar deneyin. 69 numaralı oyuncu geldi. Ay selamun aleyküm. Alexander Messi. Sıradaki oyuncu. Sıradaki oyuncu. Lütfen mi öyle bir numara mı var?
Eklesin şuraya. Şimdi ekliyoruz. Lionel nereden? 9 numara. Lionel Messi kaleci mi yaptınız mallar? Lionel Messi'dir. Hay ben senin kafana. Ne? Bir şey demedim. Bunun tadını adam artık füzeye bana tuttu. Alexander Messi. Adı gözüküyor bir tek. Neyse. Hadi maça başlıyor. Top bende. <laughs> Sizin en iyi kaleci bu mu Efecan? Daha görmedin onu. Hı? Tuttum tuttum. Hayır gol. Hay ben senin kafana. Ver lan topu. Kaleye gitsene oğlum. Efe'de top. Penaltı. Adamın ismi gözükmüyor. Ooo. Gol. Loy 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 attı. Hayvan. Hayvan mı? Kim dedi onu? Ronaldo dedi. 5 dakika sonra Ronaldo. Ya şurada bir şey var lan. Benim ikizim vardı, siz mi söylemediniz? Bu ne? Bir şey, burada da bir şey var. Lütfen burada. Başka bir şey var mı? Aha ağzınıza sıçtı. Bütün ekibi topluyorum o zaman bizde. Baydi, Ronaldo, Messi.
Püf, Ronaldo'nun suçu hepsi. Efe'niz yumurta top. Başında pas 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 pas. Gol. Adamsın. Kime diyorsun? Ben sana diyorum. Sen nasıl diyorsun bana? O nasıl oluyor? Ben sana diyorum, sen bana demiş gibi oluyorsun. Kafam yandı lan. Abone ol.